Bazen sekizinci kıta olarak da anılan Madagaskar, eşi benzeri olmayan eşsiz bir ülkedir. Nefes kesen manzaraları ve dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan nadir türleriyle bilinen bu ada ülkesi, aynı zamanda sizi hayrete düşürecek tuhaf gelenekler, kutsal tabular ve yasalarla doludur. Mezarları işaret etmeme geleneğinden hangi yiyecekleri ne zaman yiyebileceğinize dair tuhaf kurallara kadar Madagaskar kendine özgü kurallara uyar. Bu videoda Madagaskar'a özgü on beş tabu ve tuhaflığı inceliyoruz. Hazırlanın. Bazıları gerçekten şok edici olacak. Bir fincan sıcak kakao alın, rahat bir kanepeye kurulun ve büyüleyici keşiflerinizi paylaşın. Haydi başlayalım. Ölülerle dans. Ölülerin dansa döndüğünü hayal edin. Bu bir korku filminden bir sahne değil, Madagaskar'da yüzyıllardır kutlanan büyüleyici ve derinden etkileyici bir kültürel kutlama. Famadihana veya kemiklerin döndürülmesi olarak bilinen bu özel ritüel on yedinci yüzyıla dayanır ve ölümün ötesine geçen sevgi, saygı ve aile birliğini güçlü bir şekilde ifade eder. Famadihana sırasında aileler atalarının kalıntılarını mezarlarından dikkatlice çıkarır ve onları taze, güzel ipek kefenlere sararlar. Daha sonra yeniden sarılmış kalıntılarla canlı bir geleneksel müziğin ritmine uygun olarak canlı bir alay halinde dans ederler. Bu alay miraslarını onurlandırır ve yaşayanlar ile ölüler arasındaki manevi bağı besler ve güçlendirir. Bu festival ciddi bir anma töreninden çok daha fazlasıdır. Özenle hazırlanmış hayvan kurbanları ve görkemli bir et ziyafetiyle dolu saygı, minnettarlık ve bereketi simgeleyen canlı bir kutlamadır. Yaşlılar sahnenin merkezinde yer alır, hikayeler anlatır, atalarının bilgeliğini aktarır ve genç nesillere soylarını hatırlatır, böylece güçlü bir kimlik ve devamlılık duygusu oluştururlar. Famadihana'ya hazırlanmak kolay bir iş değildir. Hem yaşayanlar hem de ölüler için pahalı yemeklerin ve tören kıyafetlerinin maliyetinden, ataları onurlandıran mezarların bakımına veya inşasına kadar genellikle yıllarca süren titiz bir birikim ve hazırlık gerektirir. Madagaskar toplumunda maddi imkanı olanlar bile bu ritüeli yerine getirmemek büyük bir utanç olarak kabul edilir ve aile sadakatinde ve kişinin köklerine duyduğu saygıda bir kopuşun işaretidir. İlk başta dışarıdan bakanlara ürkütücü veya rahatsız edici görünebilecek şey, aslında başka hiçbir yerde bulunmayan bir şekilde yaşamı, sevgiyi ve mirası kutlayan derin ve güzel bir gelenektir. Madagaskar'da aileler gerçekten asla ölmez, dans etmeye devam ederler. Deri ayakkabı ye. Madagaskar'ın nefes kesen manzaralarının ardında korkunç bir gerçeklik yatıyor. İnsanlar o kadar çaresiz ki atılmış deri ayakkabıları kaynatıp yiyorlar. Madagaskar'ın sayısız turist çektiği için fakir olmadığını varsaymak kolaydır, ancak bu tamamen yanlış bir kanıdır.
Madagaskar halkı o kadar aç ki turistlerin geride bıraktığı ayakkabıları yemek zorunda kalıyorlar. Ada ülkesinin nüfusu yaklaşık yirmi altı üç milyondur. Şu anda Madagaskar yıllık on milyar doların biraz üzerindeki nominal G S Y H ve kişi başına düşen ortalama gelirle dünyanın en fakir ülkelerinden biridir. Güney Madagaskar, üç yıl üst üste yağmur yağmayan, kurak topraklardan ve kıtlıktan başka bir şeyin olmadığı bir toprak parçasıdır. Geçtiğimiz yılın Mart ayında son gıda yardımı ulaştığında yüz elli kişi açlıktan ölmüştü. Birçoğu deri ayakkabı dilenerek ve onları kaynatarak yemek gibi akıl almaz yöntemlere başvuruyor. Birçok geniş aile yabani köklerden yiyecek aramak zorunda kalıyor. Bir zamanlar avlanan hayvanlar günümüzde o kadar nadir bulunuyor ki koruma alanlarında sıkı bir şekilde korunuyorlar. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı W F P, Madagaskar'da yaklaşık otuz kişinin iklim değişikliği nedeniyle şiddetli açlık çektiğini ve bunların yarısının W F P'nin beş evre kıtlık olarak adlandırdığı yiyeceksiz felaket boyutunda bir kıtlık yaşadığını tahmin ediyor. B M, ülkeye acil gıda yardımı sağlamak için yetmiş sekiz milyon dolardan fazla paraya ihtiyaç olduğunu tahmin ediyor. Böylesine yıkıcı bir haberi duymak yürek parçalayıcı olsa da gerçekle yüzleşmeli ve bu toprakların yalnızca güzelliklerle dolu olmadığını, aynı zamanda insanlarının ve hayvanlarının da hayatta kalmak için mücadele ettiğini anlamalıyız. Köye girme. Söyleyeceklerim sert gelebilir ama dürüst olmak gerekirse Madagaskar'da yerel bir rehber olmadan dolaşmak aptallıktır. Bu sadece bir tavsiye değil, bir can simidi. Kendinizi bir köyde kaybolmuş bulursanız yapılacak en iyi şey köy liderini aramaktır. Liderle tanışmak ve selamlaşmak sadece bir nezaket meselesi değil, toplumun diğer üyeleriyle etkileşime girmeden önce gözetilmesi gereken bir saygı göstergesidir. Her bölgenin kendine özgü gelenek ve kuralları olsa da Madagaskar genelinde yaygın olan bir şey yaşlılara ve yetkililere saygıdır. Bunu göz ardı etmek hızla sonuçlara yol açacaktır. Ancak gereken saygıyı gösterirseniz liderler size yaklaşabilir ve büyüleyici hikayeleri, gelenekleri ve benzersiz yerel el sanatlarını paylaşmaya istekli olacaktır. Ayrıca seyahatinizi anmak ve yerel halkla bağ kurmak için hediyelik eşyalar satın almak için de bir fırsattır. Önemli bir ipucu, her zaman nakit ödeme yapın. Madagaskar'da nakit ödeme yaygın olduğundan hesabınızı önceden hazır bulundurmanız gereksiz zahmetlerden sizi kurtaracaktır. Gelenek ve misafirperverliğin hakim olduğu bir ülkede bu basit kurallara uymak, sorunsuz ve unutulmaz bir deneyim ile öngörülemeyen sorunlar arasındaki farkı yaratabilir. Madagaskar'da göbek bağının gömülmesi, Madagaskar'da babanın doğumdan sonraki gizli ritüelinin çocuğun geleceğini belirlediğine inanılır. Göbek bağını bir taşın altına gömüp asla geriye bakmamak, Madagaskar'da doğumla ilgili köklü bir gelenek birçok kişiyi şaşırtır. Bir kadın doğum yaptığında ebenin göbek bağını ve plasentayı babaya teslim etmesi adettendir. Gelenek, babanın göbek bağını ve plasentayı ata evinin girişindeki düz bir taşın altına gömmesini gerektirir. Bu eylem aile soyunun devamını ve güçlenmesini sembolize eder. Bu ritüel modern kentsel ortamlarda hala yapılsa da genellikle evin yakınında kirlilik ve kontaminasyondan uzak, daha temiz ve güvenli bir yerde yapılır. Bu ritüelin önemli bir kısmı babanın göbek bağını ve plasentayı gömdükten sonra asla geriye bakmamasıdır. Bu, çocuğun düzgün büyümesini ve ailenin mirasıyla güçlü bir bağ kurmasını sağlamak için yapılır. Bu ritüel, Madagaskar halkı için derin bir manevi öneme sahiptir. Göbek bağı düzgün bir şekilde gömülmezse, çocuğun zihinsel engelli olarak büyüyebileceğine dair yaygın bir inanış vardır. Nitekim birçok kişi bilişsel bozukluğu tıbbi veya genetik nedenlerden ziyade bu cenaze törenlerindeki hatalara veya ihmallere bağlar. Bu inanç dışarıdan bakanlara aşırı batıl inanç gibi görünse de geleneklerin ve atalardan kalma adetlerin Madagaskar toplumunda hala oynadığı hayati rolü ortaya koyar. Kültürel uygulamaların sağlık, aile ve kader anlayışlarını nasıl şekillendirdiğine ve ritüellerin ne kadar benzersiz olursa olsun onları uygulayanlar için nasıl derin anlamlar taşıyabileceğine büyüleyici bir bakış açısı sunar. Dev baobab ağacı, baş aşağı büyüyen, kökleri toprağa gömülmek yerine göğe uzanan bir ağaç hayal edin. Kulağa bir peri masalı gibi gelebilir. Ancak Madagaskar'ın efsanevi baobab ağaçları imkansızı gerçeğe dönüştürüyor. Bu görkemli devler sanki kökünden sökülüp baş aşağı çevrilmiş gibi görünüyor. Kalın ve sağlam gövdeleri masmavi gökyüzüne doğru yükselirken kök benzeri dalları aşağıya doğru uzanıyor. Bu çarpıcı görünümleri onlara ters ağaçlar lakabını kazandırmış ve tozlu yollarda araba kullananlar veya adanın ücra köylerini ziyaret edenler için en ikonik manzaralardan biri haline gelmişler. Sadece bir doğa harikası olmaktan çok daha fazlası olan baobab, Madagaskar'ın kurak ve zorlu ortamında bile gelişerek dayanıklılığını simgeliyor. Ziyaretçiler bu devasa, tuhaf şekilli ağaçların fotoğraflarını çekmeden edemiyor ve benzersiz formları sayısız efsaneye ilham kaynağı olmuş. Popüler bir hikayeye göre Tanrı baobabı yarattığında diğer ağaçlar gibi hareketsiz durmamış, sürekli kaçıp gitmiş. Tanrı ağaca bir ders vermek için onu ters çevirdi, köklerini göğe, dallarını toprağa gömdü ve vahşi ruhunu sonsuza dek dondurdu.
Bu büyüleyici hikaye Madagaskar'ın ötesine ve Afrika'nın dört bir yanına yayıldı ve baobab ağacının gökyüzüne karşı keskin silüeti gibi hayal gücünü ele geçirdi. Ödeme. Adaya vardığınızda mutlaka yapmanız gerekenlerden biri Fadi hakkında bilgi edinmektir. Fadi, insanlar, yerler, eylemler veya nesnelerle ilgili çeşitli kültürel tabuları ifade eder. Bu tabuların doğaüstü güçler tarafından dayatıldığına inanılır ve esas olarak Madagaskar'daki atalara tapınmayla ilgilidir. Fadi, Madagaskar kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Yalnızca belirli gelenek ve görenekleri değil, aynı zamanda ahlaki kuralları da kapsar. Madagaskarca'da lütfen, özür dilerim veya affedersiniz anlamına gelen af, aynı zamanda fadi yapmamak anlamına da gelir. Mezarları işaret etmemek veya hamile kadınların topuklu ayakkabı yememesi gibi bazı fadiler Madagaskar genelinde geçerli olsa da diğerleri köylere, kabilelere veya belirli ailelere uygulanır. Tilki avlamamak veya Montagne d'Ambre gibi dağ koruma alanlarındaki kutsal şelaleleri korumamak gibi hayvanlarla ilgili fadiler de vardır. Çoğu fadinin büyüleyici hikayeleri vardır. Yerel rehberler padi geleneklerini anlar ve bunları saygılı turistlere anlatır. Yakınınızda silah varsa felakete yol açmamak için mutlaka bunlara uymanız gerekir. Madagaskar'da cömertliğin ters tepmesinin nedenleri, Madagaskar'ın yoksulluk ve gözle görülür bir gelişme eksikliğiyle boğuşan az gelişmiş bir ülke olduğu inkar edilemez. Ancak şaşırtıcı ve biraz da acı bir gerçek var. Madagaskar'ı ziyaret ettiğinizde cömertçe para vermek her zaman en iyi seçenek olmayabilir. Büyük şehirlerde, özellikle de başkent Antananarivo'da çoğunlukla çocuklardan oluşan sokak dilencileri sık sık görülür. Şapka veya kova taşıyarak yoldan geçenlerden bozuk para dilenirler. Onlara acımadan ve yardım etmek istemeden edemezsiniz. Ancak bu gerçeğin karanlık bir yanı da var. Bu çocukların çoğu aslında organize dolandırıcılığın kurbanı. Şapkalarına para koyarken yakınlardaki suç ortakları dikkatinizi dağıtmaya veya hatta cebinizi çalmaya çalışabilir. Daha da kötüsü, bu kısır dilencilik döngüsü çocukları yoksulluk içinde bir hayata sürüklüyor. Okula gitmek yerine sokaklara çıkmak zorunda kalıyorlar ve ebeveynleri veya velileri onları turistlerden para toplamaya zorlayarak istenmeyen bir döngüye sokuyor. Madagaskar halkına gerçekten yardım etmek istiyorsanız en güvenli ve etkili yol, eğitim ve yaşam koşullarını iyileştirmek için çalışan saygın yerel hayır kurumlarını veya kuruluşları desteklemektir. Cömertlik asil bir davranış olsa da akıllıca davranmak ve dolandırıcılar için kolay hedef olmaktan kaçınmak önemlidir. Nezaketiniz güvenilir kanallar aracılığıyla iletildiğinde çok daha etkili olabilir. Korsan cenneti. Gerçek bir hazine avına hazır mısınız?
Madagaskar sizin için en önemli adres. Korsanlığın altın çağında bu ada kuralları çiğneyip servet arayan gözü pek korsanlar ve korkusuz denizciler için mükemmel bir sığınaktı. Stratejik konumu, nefes kesen kıyı şeridi ve gizli koylarıyla Madagaskar, Hint Okyanusu'nun Karayipleri gibiydi. Kaçakçılar ve hazine avcıları için gizli bir oyun alanıydı. Elbette korsan hayatı sadece rom ve zenginlikten ibaret değildi. Ayrıca yerel topluluklara kaos getirdi ve dürüst ticareti zorlaştırdı. Ama hikayenin en ilgi çekici kısmı bu değil mi? Bugün Madagaskar, korsan bayrağını misafirperver bir turist rehberiyle değiştirdi. Ancak gömülü ganimetlerin ve vahşi efsanelerin fısıltıları kıyılarında hala yankılanıyor. Macera, gizem ve bir iki hazine haritası arıyorsanız Madagaskar sizi bekliyor. Hançer yerine güneş kremi getirmeniz yeterli. Dik dik bakmak. Hiçbir yabancının tedirgin bakışlarını hissettiniz mi? Madagaskar'da bu sadece meraktan kaynaklanır. Ancak göz teması kurmak ciddi sorunlara yol açabilir. Madagaskar'da insanların yabancılara dakikalarca bakması yaygındır. Kendinizi böyle bir durumda bulursanız sakin kalıp hiçbir şey olmamış gibi görmezden gelmeniz en iyisidir. Geleneksel yaşam tarzlarının hala canlı olduğu birçok kırsal bölgede merak duygusu derindir. Hızla değişen küresel manzaradan etkilenmeyen çoğu insan, giydiğiniz şeye, tuttuğunuz şeye ve yaptığınız şeye gerçekten hayran kalır. Unutmayın, bakışları düşmanlıktan değil, gerçek bir meraktan kaynaklanır. Ancak olumsuz tepki vermemek önemlidir. Onları kovalamak veya sert tepki vermek onları incitebilir, hatta misilleme bile yapabilir. Şaşırtıcı bir gelişme, size birkaç dakika baksalar bile onlara bakmaya veya izinleri olmadan fotoğraf çekmeye cesaret ederseniz sert ve hatta bazen öfkeli tepki verebilirler. Madagaskar halkı tartışmasız güzel ve büyüleyici olsa da mahremiyetlerine saygı göstermek çok önemlidir. Yanlış anlaşılmaları önlemek ve kültürel sınırlarına saygı göstermek için fotoğraf çekmeden önce mutlaka tur rehberinize veya yerel sakinlere danışın. Bu küçük nezaketler bu eşsiz adada olumlu ve unutulmaz bir deneyim yaratmaya büyük katkı sağlar. Ölümtaş Ormanı. Macera duygusu güçlü ve keşfetmeyi sevenler için Madagaskar'ın Tsingy Ormanı gerçek bir doğa harikası. bin dokuz yüz doksan yılında UNESCO Dünya Mirası alanı ilan edilen bu orman, dünyanın en sıra dışı manzaralarından birine ev sahipliği yapıyor. Engebeli kireçtaşı arazisinin ötesinde bölge nadir mangrovlara, değerli kuşlara, oyuncu lemurlara ve yakalanması zor vahşi tilkiye ev sahipliği yapıyor. Tsingy iki ana bölgeye ayrılıyor. Yaklaşık beş yüz otuz bir kilometre karelik bir alanı kaplayan bir doğa koruma alanı olan kuzey kısmı ve Madagaskar'ın batı kıyısı boyunca yaklaşık altı yüz altmış altı kilometre karelik bir alanı kaplayan güney kısmı.
Tsingy de Bemaraha Milli Parkı. Yerel dilde Tsingy, çıplak ayakla yürüyemeyeceğiniz yer anlamına geliyor ve bu abartı değil. Keskin, iğne benzeri kireç taşı, oluşumları dokundukları her şeyi deliyor gibi görünüyor ve bu da burayı en cesur gezginler için bile zorlu bir yürüyüşe dönüştürüyor. Bu heybetli monolitler etkileyici görünebilir, ancak nefes kesici fotoğraflar için mükemmel, büyüleyici ve mistik bir fon oluştururlar. Seyahat blog yazarları en iyi check-in noktası için buraya akın ediyor, ancak dikkatli olun. Tek bir yanlış adım bile büyük bir felakete yol açabilir. Bu yüzden Tsingy Adası'nı keşfetmeyi planlıyorsanız maceraperest olun ve son derece dikkatli olun. Garip yaratıklar. Madagaskar'ı gerçekten eşsiz kılan şey inanılmaz biyolojik çeşitliliğidir. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan iki yüzden fazla yaban hayatı türüne ev sahipliği yapar. Yüzden fazla eşsiz lemur türünü, başka hiçbir yerde bulunmayan on timsah türünü, üç yüz elli kurbağa türünü, üç yüz yetmiş sürüngen türünü ve en maceracı gezginleri bile heyecanlandıracak canlı bir kuş yelpazesini keşfedin. Bu büyüleyici dünyayı daha derinlemesine keşfetmek için UNESCO Dünya Mirası alanı olan Andasibe Mantadia Milli Parkı'ndaki Analava Rezervi'ne gidin. Bu bölge, bozulmamış ormanları ve nadir lemurlarıyla ünlüdür. Burada yemyeşil ormanların içinde gizlenmiş nadir yaratıklar ve rengarenk sürüngenler sizi büyüleyecek. Daha fazla yaban hayatı için siyah yüzlü beyaz lemurlar, indri lemurları, Nil timsahları, fosalar ve diğer ada hazineleriyle yakından karşılaşmalar için Bakona Doğa Rezervi'ne gidin. Halka kuyruklu lemurların cenneti Parc Elemeri veya bukalemunların, kurbağaların, timsahların, kelebeklerin ve kertenkelelerin her yaştan ziyaretçiyi büyülediği Peyrieras sürüngen çiftliğini kaçırmayın. Bu parkların çoğu yıldızların altında uyumak ve kendinizi Madagaskar'ın vahşi ve büyüleyici doğasına tamamen kaptırmak için eşsiz bir fırsat sunan kamp seçenekleri sunar. Tüm evler batıya bakıyor. Madagaskar'daki neredeyse tüm evlerin neden batıya baktığını hiç merak ettiniz mi? Bu sadece tuhaf bir gelenek değil. Sağlığı ve yaşamı koruyan kadim ritüellere dayanan köklü bir uygulama. Madagaskar köylerini ziyaret edenler, batan güneşe doğru uyum içinde inşa edilen evlerin görüntüsünden etkilenirler. Bunu anlamak için Madagaskar halkının büyüleyici kültürel inançlarını derinlemesine incelememiz gerekir. Madagaskarlı inşaatçılar bir ev inşa ederken yalnızca malzemeye veya stile odaklanmazlar, özellikle evin yönünü belirleyen, her adımı belirleyen kutsal gelenekleri takip ederler. Batı, öğleden sonra güneşinin en faydalı olduğuna inanıldığı için seçilir. Bu, sadece güzellik için altın rengi gün batımını yakalamakla ilgili değildir.
güneşin doğal iyileştirici gücünden yararlanmakla ilgilidir. Bu süreç, evin doğu tarafını kapatarak sabah güneşini engelleyen sağlam bir duvar oluşturmakla başlar. Bunun yerine güneş ışığının daha yumuşak olduğu kuzey tarafına stratejik olarak yerleştirilmiş pencereler aşırı ısınmadan dengeli bir aydınlatma sağlar. Ana giriş, yoğun öğleden sonra güneşini yakalayarak batıya bakar. Yönlendirmeye bu kadar odaklanmanın nedeni nedir? Batıya bakan güneş ışığının sağlık açısından önemli faydaları vardır. Nemli tropikal iklimlerde gelişen zararlı bakteri ve küf sporlarını öldürür. Madagaskar'ın meşhur nemli ortamı iç mekanlarda küfün çoğalması için mükemmel koşullar yaratır. Bu da solunum problemlerine ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilen gizli bir tehdittir. Yoğun öğleden sonra güneş ışığına maruz kalan bu evler, modern teknolojiye güvenmeden doğal olarak nemi azaltır ve yaşam alanlarını dezenfekte eder. Tersine, kuzeye veya doğuya bakan evler nemi daha uzun süre tutar ve iyice temizlenip bakımı yapılmazsa küf oluşumuna daha yatkın hale gelirler. Sağlık hizmetlerine sınırlı erişimi olan bölgelerde bu geleneksel mimari bilgelik hastalıklara karşı hayati bir savunma mekanizması görevi görür. Bu nedenle bir dahaki sefere batıya bakan bir Madagaskar evi gördüğünüzde bunun sadece batıl bir inanç veya estetik bir tercih olmadığını unutmayın. Bu, refahı teşvik etmek, sağlığı korumak ve aileleri havada ve duvarlarda gizlenen görünmez tehlikelerden korumak için yüzyıllardır uygulanan, doğadan ilham alan bir stratejidir. Kültür, çevre ve sağlıklı yaşamın bir karışımı olan Madagaskar'ın batıya bakan evleri, insan yaratıcılığının ve doğanın gücüne duyulan saygının canlı bir kanıtıdır. Adanın annesi, Madagaskar, Afrika kıyılarındaki devasa bir ada olmasının yanı sıra, insanlık tarihinin en büyüleyici göç tarihlerinden birine de ev sahipliği yapmaktadır. Son genetik araştırmalar, Madagaskar'ın yaklaşık bin iki yüz yıl önce kitlesel bir göçle değil, tesadüfen buraya gelen yaklaşık otuz Endonezyalı kadının soyundan geldiğini göstermektedir. Uçsuz bucaksız Hint okyanusunu aşarak bir ulus kuran küçük bir kadın grubunu hayal edin. Bu keşif, geleneksel inanışa meydan okumakta ve bu ilk yerleşimcilerin olağanüstü dayanıklılığını ve uyum yeteneğini göstermektedir. Arkeolojik kanıtlar, insanların yaklaşık iki yıl önce adayı ziyaret etmiş olabileceğini ve günümüzde soyu tükenmiş megafaunanın parçalanmış kemikleri gibi izlere sahip olabileceğini göstermektedir. Bu, Madagaskar'ı dünyada yerleşimin olduğu son yerlerden biri yapmaktadır. Adanın kültürü ve dili, Afrika ve Güneydoğu Asya kökenlerinin benzersiz bir karışımını yansıtmaktadır. Örneğin Malgaşça binlerce kilometre uzakta Endonezya'da konuşulan dillerle yakından ilişkili olan Avustronezya dil ailesine aittir. Madagaskar, yalnızca nefes kesici yaban hayatı ve manzaraların bulunduğu bir yer değil, aynı zamanda inanılmaz insan yolculuğunun hem kaşifleri hem de bilim insanlarını büyüleyen gizem, azim ve beklenmedik bağlantıların canlı bir kanıtıdır. Yetişkinler yemeklerini bitirdikten sonra yemek yemelerine izin verilir. Madagaskar toplumunda yaşlılara saygı basit bir nezaket değil, köklü ve zorunlu bir gelenektir. Kırsal kesimlerde yemek masası bu kültürel ritüelin gerçekleştiği yer haline gelir. Ailenin en yaşlı üyesi, örneğin baba, büyükanne veya büyük baba sofrayı toplayana kadar kimse sofradan çatal bıçak kaldıramaz. Ancak yaşlı yemeğe başladıktan sonra ailenin geri kalanı da yemeğe katılabilir. Bu basit davranış, Madagaskar'da hiyerarşi ve dindarlığa verilen köklü değeri gösterir. Madagaskar'da yemek ve kültür, özellikle de Madagaskar halkının temel gıdası olan pirinç, ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlıdır. Pirinç, sabahtan akşama her öğünün temel gıdasıdır. Pirinç o kadar önemlidir ki Madagaskar dilinde değerli su anlamına gelen Ranola adı verilen özel bir pirinç suyu bile vardır. Pirinç olmadan gerçekten tokluk hissedilemeyeceğine inanılır. Birini yemeğe davet etseniz bile birlikte yemek yemeden sofra tamamlanmış sayılmaz. Bu kültürel önem para birimine de yansır. on Ariary banknotunda pirinç satan bir kadın gururla yer alıyor. Madagaskar'dan geçen gezginler için bu gelenekler, adanın zengin geleneklerini canlı bir şekilde sergiliyor. on sekiz farklı etnik gruba ev sahipliği yapan Madagaskar'ın kültürü doğal güzellikleri kadar çeşitli ve canlı. Yaşlılara saygı ve pirince gösterilen hürmeti deneyimlemek, ziyaretçileri bu eşsiz adanın yaşamına gerçekten kaptırıyor. Suyun fışkırdığı topraklar. Güzel insan yapımı çeşmeler görmüş olabilirsiniz, ancak Madagaskar'ın doğal oluşumlarıyla karşılaştırıldığında sönük kalırlar. Buna inanmakta zorlanıyorsanız Madagaskar'daki Anala köyünü ziyaret edin. Burası dört doğal soğuk su çeşmesiyle ünlüdür. Bu çeşmeler aragonit yataklarının yakınında bulunur. Bu madenlerden gelen fazla su metal borulara akar ve sonunda Meyci Nehri kıyılarına boşalır. Sıcak karbonatlı su nehre akarken kireç taşının çoğunu kolayca çözer. Dahası sıcak su demir borulardan geçerken karbonatlaşma demiri de çözer. Karbonatlı su basınçlı borulara basılır ve su borulardan çıktıkça basınç aniden düşerek çözünmüş karbondioksiti serbest bırakarak kabarcıklar oluşturur. Aslında bu çeşmeler doğa kanunlarına aykırı çalışır.
Turistik cazibe merkezleri haline gelmeden önce Madagaskar halkının doğurganlık ve hastalıklardan iyileşme için dua ettiği Fenzenana adlı atalardan kalma bir ritüelin mekanıydılar. Duaların etkili olup olmadığı belirsiz. Ancak bölge sakinleri bölgenin turistik bir cazibe merkezine dönüşmesinden endişe duyuyor. Lütfen bu su püskürmesine karşı herhangi bir yıkıcı eylemden kaçının. Unutmayın, burası bölge halkı için kutsal bir yer. Sadece bir fotoğraf çekip çıkın. Bu kadar yeter. Bu hikayelerin ve gerçeklerin muhteşem doğal güzelliklere ve zengin bir tarihe sahip Madagaskar hakkında daha derin bir anlayışa sahip olmanızı sağladığını umuyoruz. Dünyayı keşfetmeye ve yeni ve heyecan verici şeyler keşfetmeye devam edin. Bu videoyu izledikten sonra Madagaskar'ın aşırı kişiselleştirmeye sahip bir gezegen olduğunu hissettim. Ölülerle dans etmek, deri ayakkabı yemek, ters ağaçlar ve hatta doğal köpüklü su jetleri. Sanki doğa ana kuralları pencereden dışarı atıp hadi tuhaflaşalım diyordu. Elbette bazı gelenekler hoş karşılanmayabilir veya belki ikisi birden. Ama bunlar zengin bir kültürü, köklü inançları ve zorlu koşullarda hayatta kalmayı yansıtıyor. Dürüst olmak gerekirse hem büyüleniyorum hem de biraz korkuyorum. Göbek bağını manevi bir G P S olarak mı gömmek? Bu bir taahhüt. Basitçe söylemek gerekirse Madagaskar bir rehber veya belki de ikinci bir rehber eşliğinde dikkatlice ziyaret etmek isteyeceğiniz bir yer gibi görünüyor. Bu heyecan verici yolculuk için videoyu tebrik ediyorum. Madagaskar, sen tuhaf ve güzelsin ve seni bunun için seviyoruz.